Merhaba arkadaşlar. Bugün sunucuda Bedwars oynuyoruz. Yanımda galiba şey olacaktı. Nerede? Heh. Tay Tay burada arkadaşlar. Led lamba da var. Ben niye kızım? Ben niye kızım arkadaşlar?
Aa, başladık. Başladık, demirleri ben alıyorum.
Hayır, ben alacağım.
Hayır, ben alacağım.
Ben.
Ben.
Ya ben niye kızım?
Bu skin'i hatırlayan var mı?
Neyse.
Brush Master, bu skin'i hatırladın mı?
Evet.
Evet. Bu skin çok güzel.
İlk önce demirlerimizi alalım. Ya ben niye kızım? Ciddiye alamıyorum, dur.
Vanilya yap daha iyi.
Heh, tamam.
Tamam, ben yün alıyorum.
Şöyle bir demirlerimiz 5 tane olsun ondan sonra. Ya hepimiz niye aynı yerden alıyoruz?
Tamam, ben elmas yerine gidiyorum.
Tamam, geldim ben.
Tamamdır.
Ben biraz daha demir kasacağım, siz gidin.
Ben hızlıca ata şöyle bir şimdilik yapayım günden.
Evet. Elmas yerine giden var mı?
Evet. Oo, 7 demir. Tamam, ben bir tane yol yaptım oraya, siz oradan geçip. Neyse hadi ben geçiyorum. Ben alıyorum hemen. Ben alıyorum bütün elmasları. Yükseltelim şu jeneratörü bir yükseltelim.
Kırın şunları.
Ha, uğraşmazdık. Oyunum çöktü.
Yeşillere birazdan saldıralım gelişemeden.
Evet.
Biz burada bir gelişelim, yeşillerin yerini direkt yok edelim. Öncekinde arkadaşlar biz bu videodan önce bir tur daha Bedwars oynadık.
Batuhan çevrim dışı.
Ya
Batuhan çevrim dışı.
Taytay niye çıktın?
Oyun çöktü, uğraşmazdık.
Neyse sonraki tur
Tamam, birazdan zaten ölürüz.
ben yükselttim. Jeneratörü yükselttim. Diğerini de yükselteyim. Diğer jeneratör diğer. Diğer jeneratör nerede?
Zaten diğer jeneratör de yükseltilik oluyordu.
Ha, ikisi de yükseltilmiş. Evet doğru.
Evet, kesinlikle güzel bir şey.
Ben vanilya oldum.
18 abone oldum. 19 olmayı bekliyoruz değil mi?
Ben de bir 200 bekliyorum yani, 200 abonecik.
Ya Brush Master sen 1 milyon olur.
Ya ben videoları çok uğraşıyorum. Nedense abone olmuyorlar. Siz benden daha
Kanka aldım doğru.
şöyle. Tamam, ben demirse çektim galiba şimdi. Tamamdır. Lit lamba, lit lamba, ben vanilya. Ay, karşı takımdakiler geliyor.
Ya.
Ya benim kılıcım bile yok.
Arkadaşlar.
Ağlama.
Sunucu çöktü.
Ya kaçıyor yeşilli. Yeşilliği kesin.
Yeşil dikkatli olun.
Yeşilliği kesin. Ya yukarı yeşilliği kesin.
Kaçacak kaçacak. Kesmemize gerek yok. Oo, elmas kazma. <laughs> Oh, oh, içinden elmas kazma düştü.
Ne? Elmas kazma he?
Evet. Bu kadar set.
İnsan neden gidip elmas kazma yapar?
Evet.
Değil mi?
Kendi elmas set yapsaymış kazma yerine.
Elmas set yapamaz da.
Yapamaz da yani bir demir set yapar.
Yani mesela Ender incisi falan yapsaymış daha iyi olur.
Elmas kazmayı ne yapacak? Bu demir kazma var.
Hayır. Brushmaster hemen ölseniz olur.
Olmaz, biz bu turu kazanacağız. Benim biraz Bedwars seviyem yükselsin. Ben şu an elmas sete doğru gidiyorum.
Ne? Ya ben şöyle yapacağım. Herkes bir gelişsin, sonra zaten zümrütler bayağı artıyor gelişince. Gerek kalmıyor insanlar. Ben böyle bekleyeceğim ya. Sabırlıyım ben.
Ben yine alıyorum. Sen sabırlı değilsin.
Ben aslında şeydim böyle hep alıyorum ama artık yani Ben jeneratörü falan yükselt.
Ben eskiden çok kötü Bedwars oynuyordum. Ama artık daha iyi. Ya sandık nerede bizim sandık? He? Önceki turda koyduklarım niye hala duruyor benim sandıkta? Öyle bir şey olabiliyor mu?
Evet.
O zaman çok iyi.
Olamıyor.
Ay nasıl olabiliyor? Olamaz tabii.
Ben önceki tur en sandığına bir şey koydum ve şu anda aynı şeyler duruyor. Tamam, şu yeşilleri yok edelim.
Peki ya aynı şeyleri koyuyorsa?
Brushmaster. Benim sunucu biraz çökük olduğu için.
Ha ha. Oha, bu nasıl bu? Oto clicker açmış. Bu ne?
Ne?
O birisi oto clicker açmış. Oh, öldürdüm.
Nasıl? Siz aldırmayın ya.
Kaçın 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 kaçın.
Aha, ölüyor musunuz?
Hayır, ben yok ettim bunları. Yataya çok sinirlendiler. Neyse öldüm, bir şey olmaz. Eşyalarımı iyi ki sandığa koymuşum. Bize geliyorlar. Şimdi benim en sandığı neredeydi ya?
Eşyalar topluyorum orta yerde. Tek yapabileceğimiz kaçıp gizli bir yerde yaşamak. Ne oldu?
Zümrüt toplam. 13 zümrüt, 13 zümrüt olursa her şey biter, kazanırız yani. 13 zümrüt her şeyi şey yapıyor, kapsıyor. Neredesin o? Sen kırmızılı.
Burada parkur yapmaya çalışıyorum.
Ölüyorum.
Hayır, ben de öldüm.
Çok zengindim ya. Çok zenginim şu anda. Ölemem. Hayır.
Vurma, ben geliyorum. Tamam gel gel.
Öldüm. Çok zengindim.
Neredeydin?
Yere düşüp öldüm. O yüzden eşyalar da gitti. Neyse.
Bana tekrar grup daveti atsın.
Ama ben ölmedim.
Ya öleceğiz. Boş ver. Bizim yatağı niye kırmamış o kırmızılı? Çok güçlüydü.
Bilmiyorum.
Neyse ben elmas set yapacağım bir. Biraz elmas toplayayım. Bir şeyler alayım.
Burada bir tane.
Ya ben niye şu an vanilya skiniyle dolaşıyorum?
Çünkü sen vanilyasın.
Yo. Ya Led lambanın yanında söyleme neyse. Şimdi şöyle.
Hayır düştüm.
Tamam şu an bir tık.
Brush Master.
Tamam jeneratörü yükselttim.
Tam mı yükselttin? Tam yükselt.
Sadece zümrüt kaldı. Yani sondan bir önceki seviye.
Tamam çok iyi.
Son seviyenin
Hayır kırmızılı geliyor.
Öf öleceğiz ya. Bu kadar erken.
Hayır. Hayır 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 öldüm.
Saldırıda mıyız?
Hayır.
Oo bu çok güçlü.
Öldüm öldüm.
Elmas set mi?
Ne? Gerçekten.
Tek yapabileceğimiz şu anda kaçmak ya da saldırmak. Elmas setli çok kötü oynuyor. Saniyesinde öldürmesi lazımdı beni.
Öldüm ben.
ah be bırak.
Aa, oyunum dondu ya. Kaç kaç kaç.
Oyun çöktü.
Öldüm öldüm artık öleceğim. Aa, bizim yatak var. Aa, yatak da gitti.
Bizim yatak.
<laughs> Yatak da gitti.
Yatak var. Yatak da gitti.
Benim tek yapabileceğim kaçmak. Birlikte güçlerimizi <laughs> birleştirmeliyiz. Ölüyorum. Düştüm.
Neredesin Brush Master?
Tamam. <laughs>
Hayır.
Hadi beni davet edin şimdi.
Ya ben vanilya olmak istemiyorum.
Ama ben ölmedim ki. Ben ölmedim.
Ya ben niye lama kostümü takamıyorum? Neyse.
Brush Master.
Taytay burada Taytay'ın
Kabul et.
2 saniye kaldı. Başladı. Umarım gelmişsindir. Evet, gelmişsin.
Ne? Ama ben yokum.
Aa, düştüm.
Ben yokum.
Sen yoksun. Neyse biz başlayınca sen gelirsin ya.
Nasıl? Nasıl geliyor?
Biz başlayınca yanımıza ışınlanırsın herhalde.
Nasıl geliyor?
Sen bu oyun kurucusu olduğun için.
Evet, aynı takımdayız.
Tamam ben... Ya Led lamba.
Leyla.
Led lamba.
Ya vanilya yanımda olsa da böyle. Vanilya.
Brush Master. Brush Master Vanilla kostüm. Oo, orada ne yaşanıyor?
Oha! Ne yaşanıyor? Oha! Oha!
Aa,
<laughs> Oha! Led lamba neler gördüm, neyse.
5 demirim oldu.
Ya.
Hadi hemen elmas yerine, hadi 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 Brush Master, hadi hadi hadi.
Ben bu kızı sevmedim.
Ama vanilya seni seviyor. Bir çekil, çekil, bir çekil. Çekil, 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 çekil. Sen diyorsun Tay Tay, çekil.
Çekeceğim.
Oldu, çekildi.
Ah!
Ya.
Ya bu ne noblu?
Led lambaya bakarken ben öldüm.
Aa dur. Hayır.
Aa, vanilya.
Vanilya.
Ucuk mutlu.
Jeneratör yükselt. Yatak koyacağım. Jeneratör yükseltti. Daha da yükseltti. Jeneratör.
Emerald.
Emerald. Emerald. Singles Emerald.
Olursan bana ne?
Evet, arkadan it onu, evet. Ben de şu Dream'e iteyim çakma. Heh.
Ben ledim.
Yeşiller yok oluyor. Sarılar gelmiş hep. Ben yeşillerin eşyalarını çalıp kaçayım.
Kaç.
Ya ben yeşil değilim, ne vuruyorsun? Ya öldüm ya.
Kim vurdu?
Bilmiyorum, neyse. Ben Onları başka bir yere götürüyorum. Beni takip ediyorlar. Evet. Tamam. Sarılara geliyorum.
Arkadan
Bana yardım edin. Sarılara yardım edin.
Sarılar öldü. Sarı takım elendi.
Ya siz ne ara o kadar güçlü oldunuz, neyse.
Sıra kırmızı takımda. Sıra kırmızı takımda. Kırmızı takıma eliyoruz.
Aa, yeşiller zaten tam ölmemiş. Hala yatakları kırık yaşıyorlar. Tamam.
Hayır.
Ben bir elmas set olabiliyor muyum? Olamıyorum. Çok az zümrüte ihtiyacım var.
Ya.
Zümrütüm de oldu mu elmas setim?
Barış Master.
Ne oldu?
Bütün eşyalarım gitti.
Şu anda benim de gidecek.
Bizim yerin
Birisi beni öldürürse elmas seti elde edebilir. Çünkü bende elmas setlik şey var. Hızlıca elmas setimi yapayım.
Ben elmas setim ki var.
kırmızıların yatağını kırdım.
Biz birinciyiz şu an.
Evet.
Evet, böyle daha iyi.
Ben de kırmızıların yerini bizim yer sanıp gidiyorum kırmızıların yerine.
4 tane zümrüte ihtiyacım var. Onları da kaptım mı bir tane kanat da yapacağım.
Oha, ışık sonuna kadar açık. Işık sonuna kadar açık. Yalnız benim zamanım azalıyor. Bizim zaman sözü. O yüzden uğraşmaz. Biraz yapalım.
Bir şey tamam, ben şimdi şuraya şunlardan yapayım.
Bizim yatağı koruyorum dostum.
Tamam, ben taret yaptım 2 tane. Ya benim bir zümrüte ihtiyacım var. Elmas setimde elmas kılıcım yok.
4 zümrütüm var. Ama elmas kılıç olmasa da olur. Hadi kırmızılara bas.
Dur dur, hayır hayır hayır, durun.
Ben birisine elemek.
Durun, baskın yapmayın. Bir elmas kılıç yapayım, durun. Kırmızılar bize gelirse her türlü kaybederlerdi.
Kırmızılar öldü. Kırmızılar öldü.
Ya
Oha, direkt kazandı.
Öldü.
neyse.
Direkt.
Savaşmamı bile gerek kalmadı. Neyse.
Ha, yani evet.
Ya biraz kolay olmadı mı?
Evet, bu kolay oldu.
Evet. Biraz zorlaşsın. Biraz zorlaşsın. Yani.
Biraz daha zor yapalım.
Aa, zaman azalıyor.
Ben bu tur biriyle dost oldum. Bir takım.
Evet, bir takımla dost olalım.
O sırada.
Önceki turlardan birisinde ben takım olmuştum bir tane takımla. Onlarla sonuna kadar savaştık. Ondan sonra ben onları ihanet etmek zorunda kaldım. Neyse hadi.
Ha, sonra öldüm.
Ben bazen bilerek onlar kazansın diye kendime intihar.
Kendi yatağımı
Yani onları kırdırıyorum sonra atlıyorum. Çünkü bana yardım ediyorlar. Ya o taktik çok iyi. Bir oraya bir oraya bir oraya yapıyorsun.
Kendi yatağımızı kırarsak ne olur?
kıramıyorum.
Kıramıyormuşuz.
Evet. Kırılmıyor. En sonunda cidden mi kendi yatağını yok etmek neden istesin ki falan diyor.
Tamam. Led lamba.
Bir lamba.
Led lamba ne şaşın led lamba. Benim çok demirim olmuş. Ben niye hala buradayım?
Kaç? Kaç?
Ya çok değil de yani yetecek kadar, 5'ten fazla.
Hani yemek.
Hayır. Kaç diyorum ya. Kaçsana.
Neden?
Kaç bana ne?
Hayır, kırmızılı geldi. Kırmızılı geldi. Turunculu gelmiş aslında. Bizim yere gidecek.
Oo.
Buradan.
Biz onlara direkt saldıralım. Şimdiden soyları büyümesinden hemen yok edelim. Kır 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 kır.
Hayır, hayır, benim yatak kıracağım.
Kırdım. Ben kırdım.
Tamam. Hadi kılıç yap. Kılıç. Kılıç yapıp öldürün. Hayır, öldürüyorlar.
Bir kişi kaldı onu.
Son bu arkadaşı kaldı.
Hayır, kılıç satın alacak şimdi.
Oy eledik.
Oh, evet.
Tamam, yok ettik artık, burası da bizim.
Şimdi öbür takıma
Evet, biz sırayla bütün her şeyi yok edelim onlar büyümeden.
Evet ya.
Birisi bize eşya toplasın, birileri de bütün her şeyi öldürmeye çalışsın. Ben öldürme tarafındayım. Birisi eşyaları toplasın.
ben de öldüm.
Tamam, ben eşya topladım.
Tamam ben öldüreceğim.
Aha. Yalnız bayağı bir zaman gitti şu anda da.
Yani birazdan biz şey yaparız.
Geri gidelim.
Ne oldu?
Öldü. Hatta demir set yapıp mı gitsem?
Oha.
Ne? Yatak yok edildi.